Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bugün ne üzerine konuşuyoruz? Biliyorsunuz geçtiğimiz videomuzda Ay burcu üzerine konuştuk. Ay nedir? Neyi ifade eder? Ve bir takım örneklerimiz vardı. Ay Koç'ta, Ay Boğa'da, Ay İkizler'de, Ay Yengeç'te. Peki şunu düşünmüş olabilirsiniz. Benim Ay burcum ne? Nasıl hani siz Ay burcunuzun ne olduğunu öğreneceksiniz? Hemen ücretsiz doğum haritası deyin Google arama motoruna <laughs> ve oradan bize hani bakın bakalım Ay burcunuz neymiş? Yani ayınız hangi burçtaymış? Bunun üzerine dinleyebilirsiniz. İlk videomuzda güneşimizin hangi burçta olduğundan söz etmiştik. Sonra aya geçtik. Ne dedik? Birisi istek, birisi ihtiyaç. Birisi potansiyel, yani güneş potansiyelimiz. Aysa bizim geçmişimiz, kendisinden geldiğimiz hikaye. O hikayenin bizdeki kalıntıları söz konusu olabilir. O hikayenin bize sağladığı donanım söz konusu olabilir. Bunlarla ne yapıyoruz? İnanın arkadaşlar, hani benim burcumu bu hafta, aman efendim bu ay, bu yıl ne bekliyordan çok daha değerli bu bahsettiklerimiz. Çünkü siz kendinizi tanımaya başladıkça bir takım dönemsel etkileri yönetebilir hale gelirsiniz. O yüzden biz ne diyoruz? Haritanızı bilmek kendinizi bilmektir diyoruz. Ve ilim ilim bilmektir. Yunus Emre'nin deyişiyle ilim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen ya nice burç yorumu dinlemektir diye bozalım birazcık. Ustanın affına sığınarak. Evet, bir sonraki ay burcumuz terazi. Burada bir uzlaşma süreci devreye girer. Gölge yanıyla ise ne olabilir? Uyum kurbanı olmak gibi bir vurgu söz konusu olabilir. Siz nasıl bir anne tarafından yetiştirilmiş olabilirsiniz? Her zaman bu arada biyolojik anneniz olacak diye de bir kayda yok arkadaşlar. Bunun da altını çiziyorum. Ay nasıl bir ortamda büyüdüğümüz, işte geliştiğimiz, beslendiğimizdir aslına bakılacak olursa. Bazen hani biyolojik annemiz değil, işte anneannemiz, babaannemiz gibi birisinin verdiği bakımı da anlatabiliyor ay. Terazi burcu dedik, uzlaşma vurgusu dedik. Hani siz işte daha böyle uyumun önemli olduğu bir ortamda büyümüş olabilirsiniz. Anneniz işte uzlaşmayı önemseyen, adil, ölçülü biri olabilir ya da bir uyum kurbanı olabilir.
İşte daha çok sevilmek için, cici çocuk olmak için bir şekilde burada güç kaybetmiş olabilir. Siz de buna şahit olmuş olabilirsiniz. İşte rekabeti reddetmiş olabilir. Bunu bir şekilde hani sizi buna yöneltmemiş olabilir. Bundan sizi korumaya çalışmış olabilir. Gibi gibi gibi. Bu gibi özelliklerden bahsedebiliriz. Yöneticisi Terazi burcunun Venüs olduğu için Venüs gezegeni ön plana çıkar. Tabii uyum sağlamanızda, sosyal ilişkiler geliştirmenizde size destek olmuş, sizi beslemiş bir anneden de söz ediyor olabiliriz. Peki Ay Akrep'e geçtiğinde Akrep'te düşük konumdadır Ay ve aslına bakılacak olursa hani güç devreye girer. Tabii ki vazgeçmek, geride bırakmak dediğimiz bir kısımda akrep biliyorsunuz. Haliyle krizlerdir. Bu gölge yanıyla bırakamamak olabilir, geride bırakamamak olabilir. Annenizin bir takım takıntıları, saplantıları sizin sürecinizi güçleştirmiş, beslenmenize engel olmuş olabilir bir şekilde. Bunlardan söz edebiliriz. Bir yas sürecine denk gelmiş olabilirsiniz. Annenizin yas süreci olabilir bu bakıldığında. Tabii eğilim olarak da ihtiyacınızı karşılayabilmek için hani o güç ve zayıflık devreye girer. Bir takım zayıflıklarınızı kabul edebilmeniz, işte o zaaflarınızın farkına varabilmeniz ve aslına bakılacak olursa geçmişle ilgili bir takım hafızanızda ne varsa artık bir takım anılarınızın içinden geçebilmeniz, orada bir şeyleri bırakabilmeniz, geride bırakabilmeniz, o güneşin parlayabilmesi için güneş potansiyeldi hatırlarsanız ve onun önündeki engel olabilirdi ay ya da ona gitmenizi kolaylaştıracak tema olabilirdi. O yüzden bu kısım önemli hale geliyor. Ay akrep süreci çok kolay bir süreç değildir. Hiçbir şey de imkansız değildir. Zorlukların da hediyeleri onun paralelinde oluyor nihayetinde. Peki Akrep'ten sonra Yay burcu sembolizmi ön plana çıkıyor. Orası kaşif, orası gezgin. Yani anneniz böyle göçebe ruhlu <laughs> olabilir biraz. Hakikaten bu arada bir göç hikayeniz de olabilir. Aynı zamanda işte iyimserlikle ilgili vurgular olabilir. Aşırı iyimser de olabilir. Yayın olduğu yerde birçok aşırılıktan söz edebiliriz. Kendi doğrularını hani önemseyen, ve diğerlerine çok böyle yukarıdan bakan bir karakter de çıkabilir ortaya. Aynı zamanda keşfetmeyi seven, anlayışlı, hoşgörülü bir, bu sağlıklı kullanımıdır Yay burcunun. Anlayışlı, hoşgörülü bir anneden de söz edebiliriz. Farklı inanç yapıları, farklı yaşam felsefeleriyle ilgili olabilir bunlar. Bunları da göz önünde bulundurabiliriz. Jüpiter yönetiyor. O yüzden anlam keşfetme arayışı ön plana çıkıyor haliyle. Hani bu sizin bir ihtiyacınız, bu size iyi hissettirebilecek bir şey. Buradan bakmamız lazım. Bir sonraki aşama tabii zarar gördüğü bir burca düşüyoruz. Ay Oğlak'ta katı, işte kuralcı, mesafe devreye girebilir. Aslında ağır sorumluluklar alınmış olabilir. Ve bu sorumlulukların altında kişi eziliyor olabilir. Hani duygularını değil de daha çok yaşamsal vurgular ön plana çıkabilir. Bir hedefi olabilir. O hedefe bir şekilde ulaşmak için nasıl hissettiğini önemsemiyor olabilir. Anne, algıladığımız anne haliyle sizin de hisleriniz çok onun önceliği olmayabilir. Daha çok fiziksel dünyadaki başarı ya da işte belki statü, belki bir şekilde orada sağlayacağı itibar onun için daha öncelikli olabilir. Siz de bundan doğrudan etkilenmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla annenizle duygusal bağ kurma süreciniz çok da mümkün olamamış olabilir. Ya da orada işte anne daha çok size kurallar koymuş olabilir. Sorumluluklarınızı yerine getirmenizi sizden talep etmiş olabilir. Bu da içsel olarak sizde bir şey uyandırmış olabilir. Düşünün mesela ayınız Oğlak'ta, güneşiniz Aslan'da. Güneş potansiyel çocuk olmak, anı yaşamak, işte içinizi bir şekilde açmak dış dünyaya. Oğlaksa kural, katı, disiplin, sağlıklı yanıyla aslında güneşinizin o potansiyeline gidebilmek için hani oğlak gölge yanıyla fazla ciddiye almaktır. Siz hayatı daha hafif hale getirmek, içinizden geldiği gibi ilerleyebilmek adına kendinize bir takım hedefler koyabilmelisiniz ki ihtiyaç biraz daha karşılanarak o potansiyele doğru ilerlenebilsin. Peki Ay Kova yine Satürn yönetiyor. Bununla birlikte hatırlarsanız hava elementinin yani akıl sürecinin en yüksek aşaması yüksek akıl demiştik. Ay Kova özgürdür, özgündür bakıldığında ama bu çok da kolay bir şey değildir. Ne yapması gerekir? Sistemi yeniden yapılandırması gerekir. O yüzden anneniz sizi özgür bırakan, sizin tarafınızdan tuhaf biri olarak algılanan bir anne de olabilir nihayetinde. Bu da hikayenin bir parçası olabilir.
Ve siz içsel olarak hani biraz daha herkesin gittiği yerden gitmek değil de size daha iyi gelen, sizi daha ifade eden bir yerden gitme eğilimi taşıyor olabilirsiniz. Bakıldığında bu da hikayenin bir parçası. Sizin yine tabii ki Oğlak'ta olduğu gibi sorumluluk almanız gerekir. Sorumluluğunu almanız gereken şey aslında sizin o farklılığınız, özgünlüğünüz bununla bağlantılıdır. Peki gelelim Ay balık hikayesine. Tabii balık ne demiştik hatırlarsanız, hani maddi dünya ile manevi dünya arasında bir köprü niteliğindeydi. İçsel boyut, işte anlam keşfetme arayışının daha ruhsal boyutu ön plana çıkıyordu. Ve biraz balık sembolizmi büyük resmi görmek, bir şeylerin daha sezgisel hale gelebilmesi, akışa bırakabilmek, izin verebilmek, bu gibi temalar ön plana çıkıyordu. O yüzden ay balık hikayesine baktığımızda da ihtiyacınız olan şey kaybolmuş hissedebilirsiniz. Yani çocukluk döneminizde algıladığınız anne sizin için bulanık, fedakar, kurban, kurtarıcı rollerini daha çok ifade eden hani bir vurgu taşıyor olabilir. Sizinse bu hayatta kurban olmak yerine adanmış olmayı öğrenmeniz gerekiyor olabilir. Bir yola kendinizi adamak gibi düşünebilirsiniz. Bu da hikayenin önemli bir parçası. Evet, böylelikle ay süreçlerini de tamamlamış olduk. Bakın bakalım böyle bir pencereden baktığınızda size nasıl bir görü sağlıyor? Ne demiştik? Haritanızı bilmek kendinizi bilmektir. Ve biz bu aşamada bir sonraki videomuzda sürpriz bir başlıkla buluşuyor olacağız. Takipte kalın. Görüşmek üzere.